Hür Dava Partisi Genel Sekreteri Şehzade Demir, Gaziantep'te gazetecilerle bir araya geldi. 14 Mayıs seçimlerinde AK Parti listesinden Gaziantep Milletvekili seçilen Demir, HÜDA PAR İl Başkanlığı'nca düzenlenen programda gazetecilerle konuştu. Demir, 14 Mayıs'taki seçimlerin sorunsuz yapılmasının önemli olduğunu söyledi. Kentin sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyıp çözümü için çalışmalara yoğunlaşacağını ifade eden Demir şunları kaydetti.
Hüdapar'ın bu süreçte, bu seçimde çok ciddi bir katkı ifade ettiğini ortaya koyduğunu gördük hep birlikte. Bu nedenle CHP zihniyeti de hakikaten çok ağır bir saldırı başlattı. Halen bu devam ediyor. Bunun ahlaki değerlerimizle ifade edilememesi, izah edilememesi hakikaten bizi üzen bir durum. Yalan ve iftiradan başka hiçbir şey yok. CHP zihniyetini biz tanırdık ama hadi bir nebze de olsa belki değiştik diyorlar, belki değişmiş olabilirler diye düşünüyorduk ama hiç değişmemişler gerçekten. Sadece ötekileştirme, sadece düşmanlaştırma üzerinden bir çalışma yürütüldü, halen yürütülüyor. Seçime kadar da sanki çok kirli bir dil kullanmaya devam edecekler. Kalaylanmış bir tencere gibidir aslında, bakır tencere gibidir. Onun içine giren herkesi de zehirliyorlar. Maalesef onlarla birlikte olanlar da onlarla sürüklendiler. Hiç beklemediğimiz bir süreç yaşandı Türkiye'de. Bu bizi üzen bir durum. İsimleri de ifade etmek istemiyoruz ama bir kesimin, onların bileşenlerinin de aynı dili kullanması, aynı iftiraları ortaya koyması, aynı şekilde üzerimize gelmesi, siyaseti o kadar manipüle etme süreci doğrusu hiç beklemediğimiz bir şeydi. Allah-u Teala onlar için de memleketimiz için de hayırlı olan nasip etsin. Elbette niyeti iyi olmayanın akıbetinin iyi olmayacağını biz biliyoruz. En büyük şamarı, en büyük cezalandırmayı da halk sandıkta verdi, vermeye de devam edecek. Bu hepimizce malum olan bir şey. Şimdi bizim en fazla istediğimiz husus halkın kendi tercihini özgür bir şekilde yapmasının önünün açılması. Biz inanıyoruz ki HÜDA PAR Türkiye'de kardeşliğin, birliğin, beraberliğin teminatı, mayası, hamurudur. Biz ne Doğu, ne Batı, ne Kürt, ne Türk, ne işte mezhepler, farklılıklar, biz memleket üst şemsiyesi altında bütün insanların bir araya gelmesi gerektiğini, farklılıklarda bizim birbirimize anlayış göstermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Herkes kendisini yaşayabilmelidir. Herkes kendi değerini, kendi inancını, kendi dilini, kendi kültürünü hakkıyla yaşayabilmelidir. Türkiye'de yaşayan herkes bu ülkenin, bu sistemin, bu yasaların kendisine ait olduğunu, kendisini yansıttığını ve bunların kendisine ait olduğunu, bunlara sahip çıkması gerektiğini bilmeli, ona göre sahip çıkmalıdır. Bu noktada.